Biraz şöyle eğilir misiniz? Biraz şöyle eğilin biraz. O çiçekleri ben alayım.
Kime göndereceksin?
Adem Bey. Adem Bey.
Gelelim. İkişerli ikişerli.
Büyükşehir Belediye Başkanı değil mi?
Tamam. Kime gönderiyorsun sen?
Yeşilyurt Belediye Başkanı.
Ne yazdın peki mektubunda?
Tonton yanaklarından öperim, ellerinizden öperim. Bütün arkadaşlarım sizden kitap istedi ama ben
Oyuncak.
Oyuncak istedim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir amcacığım.
Ona İstanbul Büyükşehir Belediye
İstanbul Büyükşehir. Ne istedin?
Kitap.
Kitap istedim.
Aras. Neredesin Aras? Gel. Mektup yazdım.
Cumhurbaşkanıma mektup yazdım. Ondan hep
Zaten oldu.
kitabı hem de oyuncak istiyorum.
Ne yazdın mektubunda?
Ben Aras Çetintaş, Başbakanımı çok sevdiğimi ve okulumuza davet ettiğimi.
Onu okulumuza davet ettiğimi. Yapacak, gidecek. Atın bakalım şöyle. İtele, itele. Çekilsin. Abi, atanlar geçsin arkaya.
Birinci sınıf öğrencilerimiz hem okuma yazmaya geçtiler. Okuma yazmalarını taçlandırmak için devlet büyüklerine mektup yazdık. Hem iletişim araçlarından unutulmaya yüz tutmuş olan mektubu da bu vesileyle çocuklarımız bir ithafta bulunup tekrar hatırlatma gereği duyduk. Bu çalışmada emeği geçen sınıf öğretmenimiz Tevfik Paşa Coşkun'a da teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizin de eline sağlık diliyorum.